Geçen sene siz de bahsettiğiniz ilimiz çok kurak bir mevsim geçirdi. Daha doğrusu tüm Türkiye kurak mevsim geçirdi. Neredeyse sularımız, barajlar kuruma seviyesine geldi. Ee, tabii çiftçi de istediği verimi alamadı bu kuraklıkta. Bu kuraklıkta siz ne yaptınız? Çiftçilere ne gibi destek sağladınız?
Tabii e, geçen sene çok büyük bir kuraklık tehlikesiyle e, karşılaşmış olduk ülke olarak.
Evet.
E, bu kuraklık tehlikesinde özellikle e, hububat grubunda e, arpa, buğday, işte e, yulaf, e, tritikaledir, e, çavdar gibi ürünlerde özellikle biz ilimiz genelinde yüzde elli ile yüzde seksen e, dilimler arasında bir zarar görmüş bir iliz.
Çok yüksek ya.
yüzde elli ile yüzde seksen arasında. Tabii biz bu e, kuraklık karşısında e, bütün tespitlerimizi yaptıktan sonra e, tüm sonuçlarımızı bakanlığımıza intikal ettirdik. Bakanlığımız tabii bu e, ülkesel bir problem olması nedeniyle e, kuraklıkla ilgili yapılan e, çalışmalar sonucunda çiftçilerimize kuraklıkla ilgili e, destek ödemek, ödemesi açıkladı. Biz de dediğimiz gibi ilimizde hububat grubunda yüzde yetmişlere seksenlere varan oranda tespitlerimizi yaptık. Nohut ve yeşil mercimekte de yüzde otuz ile kırk oranında bir zarar görmüş bir iliz. Biz bu tespitlerimizi yaptıktan sonra e, Tarım Bakanlığımıza e, tüm icmal ödemeler listelerimizi gönderdik. Dekara yetmiş lira seksen lira arasında alan bazlı destekleme ödemesi yaptık çiftçilerimize.
Yapıldı mı ödemeler?
Yapıldı. yüz sekiz milyon liralık destekleme ödemesi yaptık biz çiftçilerimize. Yani Kırşehir'e yüz sekiz milyon liralık bir destekleme ödemesi oldu e, kuraklıkla alakalı. Yine biz e, bu kuraklıkla alakalı biz e, dediğim gibi bu alternatif ürünlere yönelik yüzde yetmiş beş tohum desteklemesi e, sağlamaya çalışıyoruz. E, bunda da e, özellikle e, çiftçilerimize işte e, zarar gören ürünlerin e, yerine daha fazla kurak şartlara dayanıklı, kurak şartlarda daha fazla ürün elde edebileceği, daha fazla kâr marjı yüksek ürünlerin tohumlarını temin edilerek yüzde yetmiş beş hibe ile bu tohumların e, tohumları dağıtmaya çalışıyoruz. Yine e, bizim e, çalışma sahamızda en önemli konulardan bir tanesi de demonstrasyonlardır, denemelerdir. Bize tabii Tarım Bakanlığı olarak e, Kırşehir e, İl Müdürlüğümüz, Tarım Bakanlığımız, Tarımsal Araştırmalar Genel Müdürlüğümüzle birlikte ilimiz genelinde özellikle hububat ekilişinin çok yoğun olduğu il vesilesiyle kurak şartlara en dayanıklı ve kurak şartlarda en fazla ürün elde edilen yerli ve milli arpa ve buğday çeşit belirleme çalışması yürütüyoruz biz burada. Bizim Boztepe ilçemizde yaklaşık otuz beş çeşit ata tohumumuz, evet, tamamen yerli ve milli ata tohumlarımız.
Ata tohumu dediğimiz bu çalışma mı?
Biz TAGEM dediğimiz e, Tarla Bitkileri Araştırma Enstitümüzle birlikte İl Müdürlüğü olarak Boztepe ilçemizde otuz beş çeşit arpa ve buğdayda yerli ve milli çeşit. Kaman ilçemizde on bir çeşit, merkez ilçede on bir çeşit, yine Mucur ilçemizde de bir çeşitte deneme ekimlerimizi gerçekleştirdik. Buradaki amacımız e, kurak şartlarda, kuru arazilerde e, en iyi dayanıklı, kurak şartlara en dayanıklı ve bu kurak şartlarda da en fazla verim veren çeşidimizi belirleyip çiftçilerimizin hizmetine sunmuş olacağız. Biz bu ürünleri ekilişimizden hasat dönemine kadar sürekli uzmanlarımızla birlikte takip altına alacağız ve en başarılı olduğumuz çeşidi çiftçilerimizin bilgisine ve hizmetine sunmuş olacağız. Tabii biz yine e, Tarım ve Orman Bakanlığı olarak e, çiftçilerimize alan bazlı e, desteklemelerimizi gerçekleştiriyoruz. Dediğimiz gibi kuraklık desteği iki bin yirmi bir yılında yüz sekiz milyon liralık bir kuraklık desteği ödemesi gerçekleştirdik. Yine mazot desteklemesi olarak on dokuz bin dokuz yüz çiftçimize biz elli milyon liralık bir e, hibe destekleme ödemesi yaptık. Yine gübre desteklemesi olarak yaptık.
Ödemeyi yaptınız.
Hepsi çiftçilerimizin hesaplarına geçti, ödemeleri gerçekleştirdik. Yine gübre desteği olarak otuz altı milyon liralık bir ödemeyi gerçekleştirdik. İkisi yaklaşık seksen yedi milyon liralık mazot ve gübre destekleme ödemesini yaptık. Çiftçilerimiz aldı. Hem kuraklıktan yüz sekiz milyonu hem de mazot ve gübreden seksen yedi milyonluk desteklemenin hepsini çiftçilerimize ödedik. Yine ödediğimiz desteklerden bir tanesi fark desteklemesiydi. Ee, üreticilerimize üretmiş oldukları ürünün e, belgesini bize ibraz etmek şartıyla e, biz e, fatura bazlı destekleme ödemesini yaptık. Bu kapsamda da yirmi altı milyon liralık destekleme ödemesini çiftçilerimize yaptık. Hesaplarına geçti. Aldılar bu desteklemeyi de. Yine bakanlığımız tabii iki bin yirmi yılında kurak geçti demiştik. Burada e, mazot ve gübrede dekara e, yaklaşık kırk iki liralık bir e, destekleme ödemesi yapmıştık. E, bu desteklemelere ilaveten bir kereye mahsus çiftçilerimizin hem girdilerini karşılaması hem de e, zarar görmemesi açısından bir kereye mahsus arpa, buğday, yulaf, çavdar ve tritikale dediğimiz hububat grubu ürünlerinde bir kereye mahsus dekar başı elli T L bir destekleme ödemesi daha gerçekleştirmiş olacağız inşallah en kısa süre, sürede. Yine biz e, sertifikalı tohum kullanım desteği ile alakalı e, yine sekiz buçuk milyon liralık sertifikalı tohum kullanım desteğini de çiftçilerimize ödedik. Bu da e, yatan desteklemelerimizden. Ayrıca e, yem bitkisi desteklemesi dediğimiz hayvancılığın e, en önemli girdisi olan yem bitkisi desteklemesi ile alakalı da yaklaşık beş milyon sekiz yüz bin liralık yem bitkisi desteklemesi ödemesi de çiftçilerimiz hesabına yaptı. Yani aslında şunu demek istiyoruz. Sadece altı adet ben e, destekleme ödemesi e, saymış oldum. iki yüz elli milyon liralık e, biz çiftçilerimize, Kırşehir çiftçimize hibe, hibe destekleme ödemesi yapmışız.